Sabah namazı vakti. Cemal Hoca minarede ezanını okuyup camiden içeri adımını atarken her zamanki gibi cemaatin birkaç kişi olduğunu biliyor. 3-5 ihtiyardan başka kimse gelmez sabah namazına. Fakat o da ne öyle? Camide hem de en ön safta bir garip kimse oturmaktadır. Tanımadığı bir kimsedir bu. Ama biraz garibine gider. Sonra tüyleri diken diken olur birden. Heyecanlanır. Yarı korku, yarı endişeyle. Bu da ne böyle? Bu bir kadın. Ağzı bir karış açık. Adım atamaz halde bakar o köşeye. Evet, yanılmamıştır. Uzun saçlarıyla bir kadın. Başı öne eğik halde cemaatin geleceği yerde oturmaktadır. Rahat mı rahat, serbest mi serbest. Bir iki adım atacak olur, sonra bin bir türlü yorum. Sabahın köründe bu kadının bu camide işi ne? Meczup mu yoksa? Biri evinden mi kovdu? Sahipsiz mi? Bir iki adım atar, cübbesini giyip mihraba geçecektir. Ama beyninde düşünceler cirit atmakta. Az sonra cemaat gelecek. Sonra ne olacak? Acaba gidip sorsam mı kendisine? Ama ne diyeceğim, ne soracağım? Allah'ım sen bana sabır ver, sen bana yardım et. Cübbesini giyip sanki o orada yokmuş gibi mihraba geçer ve başlar Kur'an-ı Kerim okumaya. Oh! Nihayet caminin kapısı hafif bir gıcırtıyla açılmıştır. İçeri ilk giren cemaat İmam Efendi'nin yüreğine su serper ve hiç oralı olmadan gelir İmam Efendi'nin dibine oturup başlar dinlemeye. Bir iki derken zaten sayılı cemaat gelir. Sıra kalkıp namaz kılmaya gelince herkes kalkar ayağa. Bizim İmam Efendi dönüp bakamaz ama o uzun saçlının da cemaatle kalkıp namaza duracağını hisseder. Hayırlısı bakalım der. Sünnet kılınır. Sıra gelir farza. Tabi sabah namazında İmam Efendi açıktan okuyacaktır kıraati. Heyecan zirvede. Öyle bir heyecan ki şimdiye kadar böyle bir heyecan yaşamamış İmam Efendi. Bu garip kişi kimdir? Bu bir kadınsa cemaatin arasında nasıl duracak? Cemaat ne diyecek? Cemaatten ses gelmediğine göre cemaatin arasında değil mi yoksa? Yoksa namazdan sonra hava aydınlandığında göremeyip hayal mi görmüş olacağım? Bu ve bunun gibi şüphelerle namaz kılınıyor, tesbih çekiliyor, dua ediliyor ve cemaat kalkmaya başlıyor. Ama o hala oturuyor. Nitekim İmam Efendi'den önce en son kalkan da o oluyor. Göz göze geliyorlar. Aman Allah'ım, bıyıkları da var bu uzun saçlının. Bu bir kadın olamaz. Ama kim ola ki? İmam Efendi şaşkınlığını gizlemeye çalışırken o kişi elini uzatarak "Allah kabul etsin hocam" der.
Sağ ol, amin. Affedersin muhterem, çıkaracak gibi oldum ama. Ben Barış, Barış Manço. Buraya turne düzenlemiştik de otobüsten erken indik. Sabah namazını kılmak burada kısmetmiş. Evet evet, bu bizim Barış. 7'den 77'ye tanıdığımız, şimdilerde ise milyonların gönlünde taht kuran Barış Manço'nun ta kendisiydi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Evet, Barış Manço'yu rahmetle anmışken kıldığı sabah namazını hatırladık ve sabah namazının önemine değinmek istiyorum. Sabah namazı günün başlangıcıdır. Hem ruhun hem de bedenin Allah'a yöneldiği en kıymetli vakittir. Gecenin karanlığından sabahın aydınlığına geçerken kulun Rabbi ile buluştuğu bir vakit. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah sabah namazına işaret ederek şöyle buyurmuştur. Gündüzün iki tarafında ve gecenin gündüze yakın saatlerinde namaz kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir. Başka bir ayette ise sabah namazına özellikle dikkat çeker. Sabah namazı şahitlidir. Müfessirler bu ayette meleklerin sabah namazına şahit olduğuna dikkat çeker. Yani bir kul sabah namazına kalktığında hem gece hem gündüz melekleri onun huzurunda bulunur. Bu ibadete şahitlik ederler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hicretin 4. yılında bazı Arap kabilelerinin Medine'ye saldırı hazırlığı yaptığını haber alınca Zatürrika gazvesi çıkmıştı. Gazve adını askerlerin ayaklarına bağladıkları dikenli çöl bitkilerinden dolayı ayakkabılarının yırtılıp parça parça bezler bağlamalarından alır. Abbad bin Bişr nöbet sırasında geceyi Kur'an tilaveti ve namazla geçirmek istedi. Karanlık gecede kıbleye dönüp namaza durdu. O sırada gizlice yaklaşan bir müşrik uzaktan onun silüetini gördü. Hemen yayını gerip bir ok attı. Ok Abbad'ın vücuduna saplandı. Oysa hiç yerinden kımıldamadan okunu çıkardı ve namazına devam etti. Müşrik bir ok daha fırlattı. O da saplandı. Abbad yine okunu çıkartıp secdeye kapandı. Namazına devam etti. Üçüncü ok da geldiğinde artık kan kaybından gücü azaldı. Namazını kısa tuttu, selam verdi. Sonra hemen yanında uyuyan Ammar bin Yasir uyandırdı. Ammar kalkınca müşrik durumu fark edip kaçtı. Ammar hayretle sordu. Sübhanallah, sana ok saplandı. Neden beni uyandırmadın? Abbad büyük bir teslimiyetle cevap verdi. Vallahi bir sure okuyordum. Onu bitirmeden namazı bozmak istemedim. Eğer düşmanın saldırmasından endişe etmeseydim, ölünceye kadar namazı bozmazdım.
Bu hadise sahabe dünyasında çok yankı uyandırdı. Çünkü bir sahabinin namazı ok yağmurundan bile üstün görmesi, Allah'a teslimiyetinin ve huşu içindeki ibadetinin zirvesini göstermesi, aynı zamanda görev bilinciyle nöbeti bırakmama hassasiyeti taşıması, imanın ve ibadetin sahabedeki gücünü gözler önüne sermiştir. Resulullah Aleyhisselam sabah namazını asla ihmal etmemiş ve ümmetine sürekli tavsiye etmiştir. Hadislerinde sabah namazına dair pek çok müjde vermiştir. Sabah namazını kılan kimse Allah'ın koruması altındadır. Kim sabah namazını cemaatle kılarsa bütün geceyi namazla ihya etmiş gibi olur. Münafıklara en ağır gelen namaz yatsı ve sabah namazıdır. Eğer bu namazların faziletini bilselerdi, sürünerek de olsa gelirlerdi. Efendimiz sabah namazının insanın gününe bereket getirdiğini haber vermiştir. Bir defasında dua ederek şöyle buyurdu: Allah'ım, ümmetimin sabah erken saatlerini bereketli kıl. Sahabeler Peygamber Efendimizin bu tavsiyelerini can kulağıyla dinler ve hayatlarına geçirirlerdi. Onlar için sabah namazı sadece bir ibadet değil, imanlarının, teslimiyetlerinin bir göstergesiydi. Hazreti Ömer sabah namazına çok önem verirdi. Bir defasında mescitte sabah namazını kıldığında bir sahabeyi göremedi. Hemen ardından onun evine gitti, kapıyı çaldığında sahabenin hasta olduğunu öğrendi. Bunun üzerine Hazreti Ömer, sabah namazında bulunmayan kimseyi mutlaka sorar, yokluğunu araştırırdı. Hazreti Ali, sabah namazını kaçırma endişesiyle geceleri erken yatmaya gayret ederdi. Çünkü sabah namazını kaçırmayı büyük bir kayıp olarak görürdü. Abdullah bin Mesud şöyle diyor: Bizden hiçbir kimse sabah namazını cemaatle kılmadığı zaman münafıklardan olduğundan korkardı. Rivayet edilir ki Medine'de sabah namazı kılındığında mescitteki saflar o kadar dolu olurdu ki namaza gelmeyen bir sahabe olursa herkes onun yokluğunu fark ederdi. Bu sabah namazının sahabe hayatındaki yerini göstermektedir. Evet, sabah namazı kalbi huzura kavuşturan, insanın gün boyu işlerini kolaylaştıran bir ibadettir. Karanlık geceden sonra doğan sabah aslında kulun içindeki karanlıktan aydınlığa geçişinin sembolüdür. Her kim sabah namazıyla güne başlarsa Allah'ın rahmeti ve bereketiyle karşılaşır. İşte bu yüzden Peygamber Efendimiz kim sabah namazını kılarsa cennete girer buyurmuştur. Evet, Barış Manço'nun sabah namazı olayından sonra bu açıklamaları yapmak istedik. Çünkü namaz dinin direği ve çok önemli. Allah namazla hayatını güzelleştiren kullardan eylesin hepimizi. Tekrardan Barış Manço'ya Allah'tan rahmet diliyoruz.